Turgut abi hoş geldin.
Hoş bulduk İbrahim.
Geçen hafta Heraklitos'tan bahsetmiştik.
Hı hı.
Bugün maskenin diğer yüzü, gülen filozof
Hı hı. Demokritos'u anlatacağız.
Demokritos'tan bahsediyoruz.
Evet, evet. Antik çağın çok ünlü iki tane filozofu vardı. Melankolik filozof vardı. Bunlardan biri gülen filozof Demokritos, ağlayan filozof ise Heraklitos'tu. Demokritos gülen filozof olarak ünlenmiştir. Ve antik çağın iki ünlü melankolik filozofları bunlardı ve bunların yüz ifadeleri trajedi ve komedi tiyatrolarının simgesi haline gelmiştir. Demokritos garip kişiliğiyle yaşayan bir insandı. 10 yaşında evlerinin bahçesine birdenbire bir kulübe yapar. Ve annesine babasına der ki, anne, baba ben artık bu kulübede yaşayacağım. Annesi der ki, evladım sen deli misin? Niçin gidip kulübede yaşayacaksın? Yok anne ben kulübede yaşayacağım der. Ve gider kulübede yaşamaya başlar. Sonraları <laughs> bu bizim garip kişilikli Demokritos'umuz babasından kalan 100 talentlik bir serveti ve o devirlerde yani günümüzden 2400 sene evvelki parayla söylersek 100 talent çok büyük bir miktarda paraydı. Bu parayı 100 talenti yani efendime söyleyeyim İbrahim'cim bilgeliği aramak için, bilgeliği öğrenmek için, <clears throat> dünyayı gezmek için yola çıkmıştır bu parayla. Nereleri gezmiştir? Mısır, Hindistan, Mezopotamya, İran, buralara gitmiş. Buralarda birçok bilgeyle görüşmüş. Kendi tabiriyle söylersek gökyüzüyle yeryüzü arasında olan bütün bilgeliği öğrenmiştir. Sonra ne olmuştur? Demokritos bu paraları bitirmiştir. Sonra Atina'ya gelmiştir. Fakat ne yazık ki Atina'da kimse kendisini tanımamıştır ve çok üzüntülü bir şekilde Abdera'ya yani Trakya'ya ülkesine geri dönmüştür. Sokrates'e soru sorarlar bu devirde o zamanlar. Sokrates, Demokritos Atina'ya geldi. Görmedin mi? Kendisiyle konuşmadın mı? Sohbet etmedin mi demişlerdir. <laughs> Sokrates demiştir ki benim Demokritos'un Atina'ya geldiğinden haberim yok. Eğer görseydim mutlaka onunla konuşur, sohbet ederdim demiştir. Dediğim gibi milattan önce 470 ve 460 ve 370 yılları arasında yaşadı bizim Demokritos. Giderek Abdera'da, Trakya'da yalnızlığa bürünmüş, üzüntü içinde tek başına kendi kendine yeterlilik ilkesi denen autarki içinde yaşamaya başlamıştır ve yoksul bir hale düşmüştür Demokritos.
Sonraları Demokritos'un yüzünde garip bir gülümseme belirlemiş. O devirdeki, yani kendi etrafındaki cemaati, Abdera'daki cemaati Demokritos'u delirmiş zannetmişler ve demişler ki bunu götürelim bari Koslu hekim Hipokrates onu tedavi etsin. Adaya gittiklerinde, Kos Adası'na gittiklerinde Demokritos'la Hipokrates'in karşılaşmaları felsefe tarihinde çok önemli bir olay olarak adlandırılır İbrahim. Hemşerileri Bizanslı bilge Ohannes Zetses'in anlattığına göre hemşerileri Kos'a giderken 10 talentlik bir para ve çeşitli hediyelerle Kos Adası'na şeyi götürürler. Demokritos'u götürürler.
Demokritos'u.
Bu hediyeleri ve bu parayı şeye takdim ederler Demokritos, Hipokrates'e takdim ederler. Hipokrates der ki siz gidin eğlenin, bahçede yemiş yiyin, istirahat edin. Ben de üstadla konuşacağım der. Yani Demokritos'la sohbet edeceğim der. Hastalığını tedavi edecek göya. Hemşerileri giderler. Demokritos'la Hipokrates sohbet etmeye başlarlar. Bizanslı bilge Ohannes bunu şöyle anlatır. Demokritos'la karşılaşınca Hipokrates tedavi edeceği yerde kendisi tedavi oldu. Çünkü anladı ki gerçekten yeryüzünde ve gökyüzünde arasındaki bütün bilgeliği bilen bu Demokritos'tan çok faydalandı diye böyle bir şiir yazar. Hemşerileri geri döndüğünde derler ki Hipokrates'e, Hipokrat, Demokritos'un hastalığını tespit ettiniz mi? Yani o tedavi olacak mı derler diye sorarlar. Hipokrates der ki hayır. O çok büyük bir bilge. Ben ondan çok şey öğrendim. Ama neden bu garip garip yüzünde bir gülümseme var? Niçin gülüyor? Hipokrates şu açıklamayı yapar. İçindeki öfkeyi bastırmak için kendisine göre bir gülüş tespit etmiş. Onu kullanıyor. Öfkesini dışarıya vurmamak için diye açıklama yapar Hipokrates.
Yani burada yüzüne bir maske mi yerleştirmiş?
Yani çok doğru söyledin İbrahim. Bir persona maske olarak içindeki öfkeyi yatıştırmak için bir maske takarak, yüzüne bir ifade getirerek gülen bir filozof olarak adlandırılmıştır. Bunun şöyle bir açıklaması daha var İbrahim. Yaşamın çılgınlığına gülen filozof olarak yüzüne böyle bir persona maske taktığı söylenir.
Sonraları ünlü atom kuramı Demokritos'un, ki Leukippos'la beraber atomculuğun kurucusudur kendisi, olduğu söylenir. Dünyanın atomlardan ve boşluklardan meydana geldiğini söylemiştir Demokritos ve modern bilim dünyasında ve doğa bilimlerine büyük katkısı olmuştur Demokritos'un bu görüşleri. Ve maddenin bölünemeyen en küçük parçasına atom denir diye de bir tanım getirmiştir Demokritos. Fakat Demokritos'un bu içine çekilmesi, yalnızlığa çekilmesi, autarki kendi kendi başına yaşaması ve garip davranışlar sergilemesi devam etmiştir. Çünkü kendisi bir melankolik filozoftur. Kendisi gezdiği Mısır, Mezopotamya, İran'da her alanda bilgi sahibi olmuştur. Tıp, felsefe, müzik, geometri alanlarında çok bilgi sahibi olarak Abdera'ya dönmüştür. Kos Adası'nda bulunduğu sırada Hipokrates'le çok büyük bir dostluk geliştirmiştir. Hatta onun melankolik kişiliklerinin otopsilerine katılmıştır. Ve bu arada Melankoli adlı bir kitap yazmıştır Demokritos. Ve bu kitap sonraları tabii ki kaybolmuştur. Sonraları ülkesine döndüğü zaman Hipokrat'la olan dostluğu devam etmiş ve mektuplaşmışlardır ve dostlukları hiçbir zaman sona ermemiştir. <laughs> Demokritos'la Hipokrates'in. Yalnızlığa çekilen autarki bir yaşam, kendi kendine yeterlilik ilkesi denen Antik Yunan'da bir kavram olan yalnız başına yaşamaya çalışan ve yoksulluk içinde yaşamaya çalışan Demokritos kendi ölümüne karar vermiştir. Ve gözlerine kız kardeşine söyleyerek bir gümüş şilt, bir maske taktırmıştır. Evet, bir maske taktırmıştır ve öyle yaşamaya başlamıştır. Hemşerileri kendisiyle alay etmişlerdir. <laughs> Sen ne yapıyorsun Demokrit? Yani güzel kadınları görmemek için mi bu maskeyi yüzüne taktırdın demişlerdir. Ama Demokritos buna karşılık onlara şöyle cevap vermiştir. Ben fizik gözlerimle değil artık ruhsal görme yeteneğimi geliştirmek için bu şilti taktırdım demiştir. Ondan sonra olan hadise, Demokritos bu şilt içinde, yani gözlerini güneş ışığını görmeyen gümüş şiltle yaşamaya başlamıştır. Tam ölmeye karar verdiği anda, yani çok az yemek yemeye başlamıştır. Kız kardeşi gelerek demiştir ki, Demokritos aman sakın ölme. Bak şenlikler başlayacak, festival var. Lütfen ölme diye rica etmiştir. Demokritos bunun üzerinde inanılmaz bir şekilde gözlerindeki gümüş şilti çıkarmış Sıcak ekmek getirmelerini söylemiş yakınlarına. Onlar ekmeği getirmiş, ekmeğin içini boşaltarak gözlerine kapamıştır. Sonra 3 gün devam eden şenlikten sonra kız kardeşi gelerek demiştir ki Demokritos artık şenlikler bitti demiştir ve Demokritos gözlerindeki ekmekleri çıkararak ölmüştür. Hegel, evet, Decimus Laberius adındaki kişinin yazdığı şiiri, Demokritos için yazdığı şiiri kendisi estetik kitabına koymuştu. O şiir de şöyledir. Abderalı fizikçi Demokritos koymuştu bir zamanlar güneşin doğuşuna karşı gözlerine bir şilt. O parlayan cevher gözlerini kamaştırsın diye. Böylece körleştirdi görme gücünü güneş ışınlarında. Görmemek için kötü yurttaşlarının iyi yaşadığını. Böyle yorumlamış Decimus Liberius şiirinde. Yani gözlerine gümüş şilt taktırmasını kötü vatandaşların iyi yaşamlarını görmemek için gözlerine bir gümüş şilt taktırdığını söylüyor. Ondan sonra ünlü filozoflar ve filozofların yaşamları ve öğretileri adlı kitabının yazarı olan milattan sonra 300'lerde Diyojen Laertios da şöyle bir şiir yazmıştır Demokritos için. Kim kıyaslanabilir onun bilgeliği ve büyük yeteneğiyle? Kim vardı Demokritos gibi bilgili her alanda? Oydu ölümü 3 gün evinde tutabilen ve sıcak ekmek kokularıyla besleyen. Ayrıca bundan sonra Seneca, yani Stoacı Seneca, Grek Antoloji şiiri kitabına Demokritos için şöyle güzel bir şiir yazmıştır. Onu da okumak istiyorum. Ağla bu yaşama Heraklitos, ağla daha çok. Yaşam hiç bu denli ağlanası olmamıştı. Gül bu yaşama Demokritos, gül. Eskisinden daha çok. Yaşam hiç bu denli rezilcesine gülünç olmamıştı. Demokritos'un çok güzel bir sözü vardır İbrahim. O da şudur. Pers kralı olmaktansa sağlam bir teori bulmayı tercih ederim demiştir Demokritos. Ve Demokritos böylece ölmüştür ve ünlü atom kuramı modern doğa bilimlerinin öncüsü olmuştur ve doğa bilimlerine yardım etmiştir. Demokritos Abdera'da pazar yerinde gezerken Agora'da birdenbire bir kaldıraç görüyor ve yükleri kolaylıkla kaldırabilen bir kaldıraç görüyor ve diyor ki bu kaldıracı kim yaptı? Diyorlar ki efendim şu çocuk yaptı. Ve bu çocuk <laughs> sonraları Atina'nın ilk profesyonel şeyi olacaktır. Sofistlerin ünlü filozofu Protagoras olacaktır. Demokritos diyor ki, çağırıyor yanına şeyi, Protagoras'ı. Sen diyor bunu sen mi yaptın? Evet efendim, ben nasıl yaptım bunu diyor. Efendim ben bunu tasarladım, çizdim, yaptım. Tamam diyor. Gel diyor, sen benim yanımda filozof olacaksın diyor. Ve Protagoras'ı yetiştiriyor Demokritos. Sonra Demokritos öldükten sonra Protagoras Atina'ya gidiyor. Sofistlerin yani bilenlerin, yani günümüzün akademisyenleriydi o devirde. İnsanlara yaşam koçluğu yapıyorlardı. Ve ilk filozof olmuştur. Paralı ders veren profesyonel filozof olmuştur Protagoras ve insan her şeyin ölçüsüdür. Eğer kendini bilirse sözleri çok önemlidir. Ve devlet kitabı da yazmıştır Protagoras ve Platon da devlet kitabını, yani Protagoras'ın devlet kitabından etkilenerek kendisi kendi devlet kitabını yazmıştır. Ve kültür ruhta filizlenmedikçe meyve, ürün veremez demiştir Protagoras. Ve Demokritos'un çok güzel bir sözü vardır. Doğru düşünmek, doğru eylemek ve doğru söylemek. Bu üç doğru insanın erdemli, areteli yaşamasına yardım eder. Kendimizden başka hiçbir şeye güvenmemeliyiz der Demokritos. Elimizde olanlarla yetinmeliyiz, elimizde olanlarla mutlu olmalıyız. Elimizde olmayan şeylerle, yani elde edemediğimiz şeyleri elde etmeye çalışmayalım. Çünkü bu bizim mutsuzluğumuza neden olur. Azla yetinelim, doğru konuşalım, doğru eyleyelim ve doğru söyleyelim demiştir. Ve Protagoras, kim ne derse desin, Üstad Demokritos'un, atomculuğun kurucusu bizim melankolik filozofumuz sevgili Demokritos'umuzun en büyük canlı eseridir. Demokritos'un atom kuramı dünyanın boşluktan ve atomlardan ibaret olduğu savı, atom kuramı çok ilgi gördüğü için Atina'da Platon tarafından çok tepkiyle karşılanmış. Platon demiş, söylendiğine göre, yazıldığına göre, literatürün bize söylediğine göre Platon Demokritos'u materyalist, maddeci bir filozof olarak tanımlamış ve elimden gelse bu materyalist filozofun bütün eserlerini yakarım demiştir ve eserlerinde bir kere dahi olsa onu anmamıştır ama virgül ünlü yetiştirdiği ünlü meyvesi Protagoras adına bir diyalog yazmıştır. Bu da bu Platon'un çelişkisi olmuyor mu?
Öyle mi?
İkinci çok önemli şey, Orta Çağ'da Güneş Devleti yazarı Tommaso Campanella 1567 yılında Demokritos'a benzer bir gülüş sergilediği için Engizisyon Mahkemesi tarafından 27 yıl hapse mahkum edilmiştir.
Vay be.
Dolayısıyla Demokritos'un bu gülen filozof olması, yüzündeki gülme ifadesi çok ünlenmiş. Kendi atom savı kadar Demokritos'un bu gülen ifadesi, yüz ifadesi çok ünlenmişti. Ve Thomas Campanella Engizisyon Mahkemesi tarafından 27 yıl hapse mahkum ediliyor. İbrahim, böyle bir rezillik olabilir mi? Literatürün bize anlattığına göre Platon tarafından materyalist filozof ve eserlerinin yakılması gerektiğini söyleyen, söyledi mi söylemedi mi bilmiyorum ama atomculuğun kurucularından olan sevgili Demokritos'umuz, bütün doğa, onun kuramı ve atom kuramı bütün doğa bilimlerinin, günümüzün doğa bilimlerinin de öncülük etmiştir. Kendisi bir bilgeydi ve dolayısıyla büyük bir fizikçiydi. Bugün bütün fizikle uğraşan üstadlar bilirler ki bizim üstadımız Demokritos derler ve National Geographic zaman zaman Demokritos'u anar ve onun hayatından ve onun atom kuramından bahseder İbrahim Bey. Bu çok önemlidir. Düşünebiliyor musun? Günümüzden 2400 sene önce atom kuramını kurmuş Lükippos'la beraber.
Evet.
Dolayısıyla saygıyla anıyorum Demokritos'u. Sevgilerimi de yolluyorum İbrahim.
Bize sevgili Demokritos'u anlattığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Başka bir videoda kendinin atom kuramını felsefesini de sizden dinlemek istiyoruz.
Evet. Detaylarını evet. Evet.
Sevgili izleyiciler, lütfen video hoşunuza gittiyse beğeni tuşuna basmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın.
Hı hı.
Hepinize sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.